Bugün hava epey yağmurlu ve yapacak pek bir işim yoktu aslında. Faturaları ödemeye çalışıncaya kadar. Kartım her zamanki gibi hiçbir şey kabul etmiyor, herhangi bir işlemi. O yüzden yeniden faturaları ödemeye dışarıya çıkmam gerekiyor. Faturaları ödemişken de birkaç gün önce Kızılay'dan bir mesaj geldi. Kan verme süreniz doldu, işte yeniden kan verebilirsiniz diye. Ben de bugün hem bir vlog çekme kararı aldım, hem de pek çok insanın kan vermeye karşı biraz çekimser davrandığını, kan vermeye karşı biraz çekingen şey oluyor, sıkılgan oluyor, tamam. İnsanların kan vermeye karşı biraz çekimser davrandığını gördüm. En azından çevremdeki insanların, işte kandan korkanlar, iğneden korkanlar gibi fazla korkulacak bir şey olmadığını kanıtlamak için bu videoyu açmak istedim. Böyle şimdi dışarıya çıkacağım. Videonun geri kalanını zaten izleyeceksiniz. Yatırmam gerekiyor. Faturayı yatırdıktan sonra da bakacağız artık. Fatura yatırdım. 20 lira, 20-25 lira gibi bir fatura var zannediyordum. Eski faturalar da varmış. 60 lira vermek zorunda kaldım. <laughs> Biraz sinirlerim bozulmuş olabilir. Şimdi öğle arası normalde Kızılay içinde. Galiba 12 ile 1 arası kan alınmıyor mu ne tam bilmiyorum. Yani öyle olduğunu düşünerek gitmedim henüz. Verdiğim formu doldurmam gerekiyor kan bağışı için. Formu doldurduktan sonra şöyle bir şey eklenmiş yeni olarak. Covid formu da var, yaklaşık bir 5-6 soruluk. Yani 4-5 soru diyeyim. Bunu da doldurduktan sonra içeriye başvuru yapıyorsunuz. Kan değerlerinize falan bakıyorlar. Ondan sonra kan verme işlemine geçiyorsunuz. Zaten onları da göstereceğim birazdan. Şimdi içeriye geçelim.
Sol elinizden parmaktan.
Yok, onu bırakma. Zaten bak. Abi
Tansiyonuna bakalım.
Bir kişi gelsin. Burada otur, gel burada bekle. Buraya alamıyoruz ya kişi. Zaten şu anda fazla oldu. Yağmurdan dolayı içeri alsın. Şöyle oturun beyefendi. Beyefendi bekleteceğiz dışarıda maalesef. Maskenizi takın.
Nabzınıza bakacağım.
Bekleyin. Ya bekleyemem ben zaten yağmura karşı alerjim var. Yağmur şey yapıyorum. Korona virüsü var o zaman. Yağmur
Yani
Büroya
Sen dışarıda bir yere doldur da gel. Öyle yapayım abi, tamam, sıkıntı yok.
Ekmeğimi de ver ya.
Yok, siz sigara kullanıyorsunuz. İkisi ateşin ama bol bol su için. Şöyle bastım iki parmağınızı 5 dakika. Derin nefes alın. Bilekliği okutmam gerekiyor.
Yok yok. Ha, siz doktorla görüşeceksiniz he? Geç abi. Gel böyle abi.
Bu kadar basit aslında. Yani 15-20 dakikada bir insanın hayatını kurtarıyorsunuz. Şu an o kadar mutlu hissettirmiyor insana kendini. Ama birkaç gün sonra size bir mesaj gelecek. İşte kanınız ihtiyaç sahibine ulaşmıştır ve bir fidan bağışladınız diye. O zaman kendinizi çok mutlu hissediyorsunuz. Şimdi bol bol su içeceğim sadece. Bir de oradaki görev sigara içmeyin falan dedi. Ben de tamam dedim. Sonra düşündüm, ben sigara içmiyorum zaten. Normal günün içinde de zaten 3,5-4 litre su içiyorum. Bazen 5'e çıkıyor. Aslında normalden pek bir fark olmadı. Kan verdikten sonra da aynı şekilde su içmeye devam ediyorum. Bu videoyu daha çok kan vermeye dikkat çekme amacıyla yaptım. Gördüğünüz gibi fazla zor bir işlem yok. Çevremdekilerin kullandığı pek çok kelime işte korkuyorum veya acır mı gibi bir şeydi. Videoda gördüğünüz gibi aşırı bir tepki vermedim. Ki aşırı tepki verilecek bir şeyde durum da yoktu. Gayet ilgileniyorlar. Hani Covid sebebiyle eğer korkuyorsanız virüs bulaşır gibisinden görevliler gerekli duyarlılığı gösteriyorlar. 4-5 kişiden fazla içeriye insan almıyorlar zaten. Eğer kan vermek isterseniz en yakın Kızılay Bağış Merkezi'ne gidebilirsiniz. Size de kısa bir bilgi vereyim. Normalde kan aldıktan sonra kare şeklinde bir yara bandı yapıştırıyorlar iğnenin dikildiği yere.
O bant çok zor çıkıyordu. Yani ben çok zor çıkarttığımı zannediyordum. 3'e kadar sayıp derin nefes alıp birdenbire çekiyordum ki hani acısı bir defada bitsin diye. Aşırı derecede yapışıyordu çünkü. Bugün görevliye dedim ki bana dedim farklı bir sargı bezi falan yapıştırın dedim çünkü çıkmıyor bant. Oradaki görevli bana şunu söyledi. Suyla veya kolonya benzeri bir şeyle ıslattıktan sonra çıkartırsanız daha rahat çıkar diye. Suyla ıslattım ve pıt diye çıkıverdi. Bu zamana kadar çektiğim acılara çok üzüldüm. <laughs> Kendime yazık etmişim. Eğer siz de böyle bir şey yaşarsanız ıslatmayı unutmayın yara bandını. Bu videoda böyleydi. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek üzere.